Merhaba arkadaşlar, kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca videonun açıklama kısmındaki linklerden sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz.
Ben gideyim bayağı, görüşürüz.
Sen tehlikeli sularda.
Oyun başladı bu arada. Alo.
Dur Necati'yi bir bıçaklayalım. Kendine gel. Alo.
Alo, oyun başladı. Alo.
Çok iyi bağırırım.
Barbar.
Neco!
Neco yan geldik.
Oo. Gideyim mi ya? Heh, alo. Gelmişler.
Paranoya. Paranoya. Neco, duyduğun sesleri takma. Sadece önüne bak.
Paranoya. Kanka fake sesler duyuyorsun ya.
Ben- Ben zaten öyle oynuyorum şu an oyunu.
Spike yerleştirildi.
Aa, Spike mi yerleştirildi?
Aa.
Allah, midde biri var.
Kuruyorum.
Acıdı mı?
Base'ten geliyor.
Bir düşman kaldı.
Gel gel amına kodum.
Tertemiz.
Vandalı var. Site arkası. Helal.
Gördüm.
Short, short ve city.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal be sana.
Burası. <laughs> Memo yazan diyor ki arkadaş olmaya çalışma ben.
Yıllayabilir misin?
Oha Burçe. Nasıl yaptın onu? Yüzde yüz lucky. Geçti şey var.
Hello, power. Let's go, man.
Well, do, do you don't want smoke?
The second don't smoke. No.
Ah, no, that's okay.
Oh. Okay. Bacağını kırdık. Vallahi bacağını kırdık. Ben smoke'tan... Good job. Ben smoke'tan adam vurursam bacağını kıracağız.
Bir ulti denemesi gelecek. dört vs iki istiyorlar bu arada. A R takımı dört vs iki istiyor. Bir kill düşürdü. dört... Çok güzel oldu bu. Çok güzel oldu. üç vs ikiye kaldılar. Çok güzel bir kill geldi dostlarım uzaylıdan.
Onu vuramayacak, onu vuramayacak. Solu düşürdü. Şu an A R takımı dört ve iki aldı oyunu.
Söndü. Arkanda Veys.
Ayakta kalan son oyuncu.
otuz yedi ne ya?
Kafadan.
O da güzel. O da güzel.
Saniye.
B B'ye git hacı.
Bir düşman kaldı.
Bıçaklandı.
Rampadan öldü mesela. Kanka ben rampayı öldürdüm mü?
Spike taşıyıcısı silah var.
Of!
Ayak.
Çok iyi abi. Gir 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 gir. İçeriye girme.
I didn't buy anything, I'm so stupid.
Garden'da ya. Benim orada olmaz da.
Hiçbir şey almadım ya.
Jet olsak buradan zıplamıştık işte.
Spike planted. No hard feelings. One enemy remaining.
Bana koşarlarsa cezalandı.
Down. Last player standing. One enemy remaining.
Ay. Biz var ya, bu iki ve dört oynadık abi.
Oynadık oynadık. Hak ettik, orada di direndik. Round almamız lazım da.
Give me those back. One enemy remaining. Let them rot.
İsa?
Ben kanka.
Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
O ping ne lan senin? Ne yapıyorsun kanka internette? <laughs> Ben diyorum ne yapayım?
So funny.
Hayır bro. Maç arasında yapmazsın kanka.
Bro, what are you doing? Are you okay?
Çalışıyorum kanka.
Ne üzerinde kanka?
Herhalde. Evet, o da orada.
O da orada,
Onu da vur.
Orada orada orada. Oğlum gördün mü hareketi? Bak bu bir taktikti. Bu bir taktikti.
Ha, hareketlerimi görüyor musun?
Oğlum sen benim hareketi...
Flash atıyorum.
Nice man. Nice man.
Oğlum hepsi gitti.
O ne oğlum?
Bella. Oğlum bu oyun
Zınkladı. Zınkladı. Bütün ekoları.
Oğlum ölüyorum. Ne ekosu kanka? üç üç <laughs> operatör, iki tane var. Bir tep ne abi? Sikrim miyim amına koyayım ya? Şaka gibi. Ananın amı! Oha amına koyayım. Yok artık, o ne lan? O neydi oğlum? Berke dur, kaç.
Midde.
Kaç.
Bir rock geliyor. üç o zaman.
Ananı sikeyim, arka geldi ya.
Nerede var?
Oğlum yakın oynuyorlar lan.
E oğlum.
Yakın oynamış. Hiç, hiç tahmin etmedik ki.
Bırakmadan nasıl bir
Ya.
Yukarıda gördü beni, oynayalım mı?
Timing yiyeceğim ben.
Hadi lan aldım şu an.
Göremeyeceksiniz.
Omuzunda değildir diye düşünüyorum.
Göremeyeceksiniz.
Abi bir arkan galiba.
Ah!
Birlikte.
Birlikte hadi. Oy ne? Güzel güzel. Ananın amıymış.
Geldiler.
Neredesin amına ya?
Long'ta.
Long'ta long'ta long'ta.
Bekle.
Abi Şiral vurmasın, Şiral vurmasın.
Biriniz.
Ananı sikeyim dibinde. <laughs> Ödüm bokuma karıştı. Orospu çocuğu öyle girilir mi? Aa!
Kırık kır Allah. Oğlum kırıl lan.
Dur dur, adam var önümde.
Bir anda teleport mu? Ananı sikeyim, arkada geldi. Bir tane short geldi.
Helal. A W P Heaven. A W P. Infoya bak.
Allah'a emanet.
Vallahi öyle. Kesekler lan.
Yok. Aynen.
İki mermi, iki S ha.
Spike yerleştirildi.
Ay anam. Ya.
Bir düşman kaldı.
dört.
Ace, ace.
Ace or kick.
Helal.
Let's go.
Ayakta kalan
O ne lan, orada sağda da varmış. Geliyor geliyor, açılacak. Bir tane daha var orada.
Hepsi sakat kanka.
Sağım da geldi. Bir tane daha var.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Bir düşman kaldı.
Ne?
Ay! Klip, klip.